Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber şu an görmüş olduğunuz e, hama boncuk koleksiyonumu tanıtacağım. Şurada gördüğünüz hama boncuk koleksiyonum. Arkadaşlar şimdi ben tek tek göstereceğim size ama öncesinde şöyle bir hatırlatma yapmak istiyorum. Ee, siz de eğer bunları yapmak istiyorsanız e, hama boncukları satın alabileceğiniz IKEA'nın linkini açıklama kısmında e, bulabilirsiniz. Şimdi başlayalım. Evet arkadaşlar, ben böyle da şöyle toplu olarak göstereyim. Bir tane açık yeşille mor, bir tane koyu yeşille pembe, bir tane koyu maviyle açık e, pembe, bir tane kırmızıyla pembe yaptığım bu şekilde çiçekli bardak altlıklarım var. Böyle öpücüklü bir öpücük emojili bir bardak altlığım var. Bakın. Ee, arkadaşlar bu ne derseniz Rapunzel bu. Ee, bunu yapmak benim aklıma gelmedi aslında. Nereden aklıma geldi derseniz. Ya da şöyle demeliyim. Bir arkadaşım var benim. O yapmıştı bundan. Ben de bu ne dedim? Rapunzel dedim. Ben de yapacağım falan filan. İşte yaptım. Bu şekilde oldu. Aynı şekilde bu deniz kızını da arkadaşım yapmıştı. Deniz kızı bu. Arkadaşlar bu telefon. Böyle bir telefon var. Çok şirin. Çok güzel. Çok şirin. Tweety. Asıl buna şirin demem lazım. İşte bu şirin. O güzel. Bu şirin. Çok tatlı. Böyle bir civcivimiz var. Bu biraz değişik oldu arkadaşlar. Şöyle bir papağan var. Bu Cinderella. Cinderella. Bunu tamamen kendim uydurdum. Neden ağzı yok derseniz ağzı olursa çok büyük olur diye düşündüm. Bu yüzden ağız yapmadım. Güzel olmuş mu sizce? Bu arada arkadaşlar bu hamur boncuklardan en çok beğendiğinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Bu panda. Bu arada hamur boncuklardan e, yapmamı istediğiniz bir tane varsa onu bana yazın. Ben öyle yapabilirsem yaparım. Şöyle bakın. Ay, cupcake var. Düştü. Dondurma var burada bir tane. Böyle bir gökkuşağım var.
Bu kalp, ben bunu böyle anahtarlık yapacaktım. Bu deliğini o yüzden açmıştım. Ama işte yapacaktım zamanla öyle kaldı, o yapamadım. Bu bir unicorn var. Arkadaşlar burada ben üç tane daha mavi kuş yapmıştım. Videonun sonunda gösteririm size. Ee, o kuşlar böyle kalemime yapıştırdım. Kalemsiz olarak kullanıyorum. Arkadaşlar bu ana. Bunu da kendim tamamen aklımdan tasarladım. Bu balina. Bu Pamuk Prenses. Bu Elsa. Bunu da diğer e, Cinderella ve Anna gibi aklımdan tasarladım tamamen. Bu geyik arkadaşlar. Bu kedi. Bunun için tam yarım saat uğraştım. Gerçekten bakın büyüklüğüne bir bakar mısınız? Şöyle göstereyim bir dakika. Nasıl göstereyim? Elim kadar falan işte. El kadar yani arkadaşlar, öyle diyeyim ben. Bu çok güzel. İnternette gördüm arkadaşlar, ben bunu çok beğendim. Ben de yapayım dedim, yaptım işte. Ee, böyle bir şey oluştu. Arkadaşlar bu e, bir prenses değil. Bunu kendim uydurdum işte. Öyle bir kız bu. Bir çilek. Çok çok lezzetli görünüyor. <laughs> Arkadaşlar benim Asya diye bir arkadaşım var. Daha doğrusu benim değil, Işıl'ın Asya diye bir arkadaşı var. Ee, ben onu yaptım burada. Siyah gözlü, kahverengi saçlı. Onun saçları uzun ama ne bileyim kısa saçlı yaptım. Eteğini de rengarenk olmasını istedi. Ben de öyle yaptım. Güzel olmuş mu sizce? Bakın bu bir gözlük. Bunu da aynı şekilde internette gördüm ve çok beğendim. Yapmaya karar verdim. Sonuç. Aslında bunun dışı böyle pembe değil de ekranda pembe mi görünüyor? Başka bir renk görünüyor sanki. Beyaz görünüyor. Pembe bu arkadaşlar. Neyse. Bu açık pembe bunun kenarları. Ekranda beyaz mı görünüyor? Neyse bunun kenarları normal turuncuydu. Burada açık pembe görünüyor. Bu kuş arkadaşlar bakın ben bu kuşun mavisinden yaptım işte. O yapıştırdığım kuş bu kuşun mavisinden.
Bu sarı elbiseli prenses. Ve arkadaşlar hama boncuk koleksiyonumun sonuna geldik. Şimdi size o kaleme yapıştırdığım kuşu gösteriyorum. Ve kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum. Ee, videonun sonunda kuşu gösterip videoyu kapatacağım arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Tada! Bakın arkadaşlar nasıl olmuş sizce? Kaleme yapıştırdım bunu ben. Kalem süsü olarak kullanıyorum. Görüşürüz.